Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Tolga Karel'in eşi Sarah Karel sosyal medya üzerinden çocuklarının yeni görüntülerini paylaştı. Geçtiğimiz aylarda üçüncü çocuğunu kucağına alan Sarah Karel bir kız ve iki erkek evlat sahibidir. Tolga Karel minik oğluna yakında kaybettiği babası Tufan Bey'in ismini vermişti. Eşi Sarah, kızı Mia, oğulları Kenan ve Tufan ile Amerika'da mutlu bir hayat yaşayan Tolga Karel, tır şoförlüğü yaparak geçimini sağlıyor. Yıllar önce Türkiye'de şöhretin zirvesini yakalasa da oyunculuğu bırakıp Amerika'ya giden Tolga Karel'in Türkiye'de Cihangir adında daha bir oğlu bulunmaktadır. Cihangir Karel, Tolga Karel'in Azerbaycanlı manken Günay Musayeva ile olan evliliğinden dünyaya gelmiştir. Dört çocuk babası olan Tolga Karel ve ailesine en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.